Cihazda ölçüm yapmak için önce platforma çıkıyoruz. Sonra e, para haznesine paramızı atıyoruz. Daha sonra dik duruyoruz çünkü boyumuzun da ölçülmesi gerekiyor. Şu anda cihazımız boyumuz ve kilomuzu ölçüyor. Daha sonra vücut kitle endeksini hesaplayıp bunların bütün bilgilerini fiş halinde bize sunuyor. Böyle bir cihaza e, aile şirketimizde ihtiyaç duyduk. Pazar araştırması yaptık. Bu cihazın sadece Çin'de üretildiğini gördüm. Cihazı inceledim. Bunu burada yapabileceğimi düşündüm. Bir yıllık Ar-Ge çalışmasından sonra cihazı ürettim. İlk demo cihazımı Van'da bir kafede üç beş ay çalıştırdım ve çok iyi sonuçlar aldım. Daha sonra yavaş yavaş beş altı tane daha üretim yaptım. Şu anda yaptığım cihazlar Türkiye'nin farklı noktalarında çalışıyor. Özellikle devlet hastanesi kantinlerinde, kafelerde çalışıyor. Şu anda cihaza rağbet çok iyi durumda. Maliyet, e, rağbet çok olunca maliyet de düşüyor. Şu anda ilk yaptığım cihazın maliyeti Ar-Ge çalışmasıyla birlikte on beş yirmi bini aştı ama şu anda bir cihazı yaklaşık e, dört bin civarında bir maliyete yapabiliyorum. Dediğim gibi seri üretimi olursa maliyet de düşer.